Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel evde yapabileceğimiz bir lavaş ekmeği tarifi vermek istiyorum. Ee, çok lezzetli oldu. Mutlaka hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. O halde hemen yapımına geçiyoruz. İlk önce arkadaşlar yoğurmak için dört su bardağı su alıyorum tezgahıma. İçerisine güzelce çukur açıyorum. Şimdi e, havuz şekli verdiğim unumun içerisine arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı kadar su ilavesi yapıp ve yoğurma işlemine başlıyorum arkadaşlar. Şöyle kenarlardan e, içeri doğru aktarmaya başlarsanız daha rahat bir yoğurma şekli olacaktır. Evet arkadaşlar, bu esnada e, böyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ da üzerine ilave edip ve tekrardan yoğurma işlemine devam ediyorum. Katılaştıkça daha rahat e, toparlanıyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hamurun kıvamı ve yumuşaklığı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde e, insin aşağı diye beş dakika kadar böyle dinlendiriyoruz. Daha böyle çabuk e, açılıyor bu şekilde. Şimdi beş dakika kadar dinlendiriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, ardından e, beze haline getirmek için sekiz eşit parçaya bölüyorum hamurumu. Sert olduğu için arkadaşlar e, böyle e, biraz daha zorlanabilirsiniz bu esnada. Fakat birazdan hepsini e, beze haline getireceğim ve e, bunlar yarım saat kadar bu şekilde dinlenmesi gerekiyor. Yarım saat sonrasında gayet yumuşak bezeler oluşuyor. Şöyle üstünü kapatıp ve yarım saat kadar dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi e, bezelerimi açmak için fazla bezeleri kenara aldım ve birazcık un serpiştirip e, bir bezemi açmakla başlıyorum. Bir merdane ya da oklava, siz nasıl rahat ediyorsanız, ben böyle bir merdane yardımıyla bezelerimin hepsini tek tek açmaya başladım.
Çok ince olmayacak hamurunuz arkadaşlar. Lütfen buna dikkat ediniz. Çok ince olmaması gerekiyor. Çok da kalın olmaması gerekiyor. Ee, böyle güzel e, tok bir hamur elde edeceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi ekmekler küçük. Ee, dediğim gibi böyle lavaşlar küçük olacak. Şöyle iki tanesi e, bir tepsiye sığacak kadar oluyor arkadaşlar. O yüzden çok büyük ve ince açmanızı istemiyorum. Üzerine de isteğe bağlı süt veya yumurta akını kullanabilirsiniz ya da bütün yumurtayı da kullanabilirsiniz. Ben sadece yumurta akı sürüp ve fırına verdim. Aynı şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün bezelerimi açtım. Bu arada e, fırına verirken fırınınızın iki yüz elli derecede ısıtılmış ve fanlı bölümünde olması gerekiyor. E, genelde ankastrelerde var arkadaşlar. Fanlı olursa böyle görmüş olduğunuz gibi baloncuklar çıkıyor. Daha rahat pişiyor. İkinci ekmeği de böyle ikinci tepsiyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bütün ekmekleri pişirdim arkadaşlar. Çok çabuk pişiyor. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. E, ve sonucu arkadaşlar çok lezzetli bir ekmek oldu gerçekten. E, çok da güzel oldu. Birazcık kalın yapılmış olsaydı e, bence daha güzel olacaktı gibime geliyor. Ama e, bu da gerçekten çok lezzetli bir ekmek oldu. Evet arkadaşlar, e, bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.